Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Udemy'de sıkça soru aldığımız, sıkça mesaj aldığımız bir konuya değinmek istiyorum. Sertifikamı nasıl alabilirim ve sertifikada yazan isim soy ismi nasıl güncelleyebilirim? Arkadaşlar, bu konuları tüm Udemy'de satın aldığınız tüm kurslar için gösteriyorum. Bu detayı tüm kurslarınız için yapabilirsiniz. Özellikle ee, isim soy ismi hatalı olan arkadaşlar bu konuda e, bu videoyu referans alabilir ya da sertifikayı almakta zorluk çeken arkadaşlar bu videoyu referans alabilir. Bu çok değerli bir sunum arkadaşlar. Sizin burada bu detayları görmeniz, öğrenmeniz sizin için çok değerli olacaktır. Şimdi arkadaşlar, diyelim ki ben burada bu kursu örnek bir şekilde bu kursu e, satın aldım ve gördüğünüz gibi bana bu kurs içeriği açıldı. Arkadaşlar, eğer sertifikaya acil bir e, ihtiyacınız varsa, yani stajyerseniz bunu stajyerinize vermeniz gerekebilir. Ya da e, iş başvurusu yaptıysanız bunu iş başvurusu kısmına e, kısmında firmanıza verebilirsiniz ya da firma talep edebilir ya da çalıştığınız kuruma verebilirsiniz arkadaşlar. Dolayısıyla kısıtlı zamanınız varsa arkadaşlar, burada gördüğünüz mavi tiklerin he, hepsini aşmanız lazım. Yani bu derslerin her birine mavi tik atmalısınız ki e, Udemy burada bu dersi geçtiğinizi algılasın arkadaşlar. <clears throat> Tekrar belirtiyorum. Buradaki tüm derslerin mavi tiklerini aşmalısınız arkadaşlar. Sertifikayı alabilmek için bakın burada ilerleme durumunuz tamamlanıncaya kadar tüm dersleri geçmeniz lazım. Yani siz burada tüm dersleri geçtiğinizde ilerleme durumunuzda gördüğünüz gibi burada bir kupa var arkadaşlar. Bu kupanın etrafında mavi bir çember var. Burası tamamlanıyor arkadaşlar. Yani sizin buradaki eğitimin tüm dersleri geçtiğinizin anlamına geliyor. Bakın burada ödev ve pratik testleri var. Ödev ve pratik testlerinde mavi tik yok. Burada bir sorun yaratır mı? Hayır, yaratmaz. Sadece ödev ve e, pratik testlerine geldiğinde atla diyebilirsiniz arkadaşlar. Bunları bu şekilde atladıktan sonra gördüğünüz gibi ilerleme durumunuz bu şekilde kendini gösterecektir. Ve gördüğünüz gibi buradaki kupanın etrafı tam dolu olacak arkadaşlar. Yani artık sertifikayı alabilir durumda olacaksınız. Burada bunu gördükten sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi kurs de değerlendirme detayı çıkıyor. Burada kursu gördüğünüz gibi yıldızlamanız istenecek. Burada kursunuzu yıldızlıyorsunuz arkadaşlar. Burada kursunuza yorum ekliyorsunuz. Burada eğitimcinize bir destek olması amacıyla bu kurstaki yorumunuzu yazıyorsunuz. Çünkü burada bu kursu alacak başka kişilere de ee, bir nevi bilgilendirme amacı oluyor arkadaşlar. Bu önemli bir detay.
Bunları yaptıktan sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi e, sizi buraya atıyor Udemy tarafı. Burada da bakın isteğe bağlı. E, daha fazla detay verin gibi bir detay var. Burası da isteğe bağlı. Burayı atla da yapabilirsiniz. Dilerseniz buradaki e, değerlendirmeleri de yapabilirsiniz. E, ben buradaki hepsine evet demişim. E, eğitmenin sunumu katılım teşvik ediyor mu? Bağlam açıklamalı anlaşılır mı? Değerli bilgiler öğreniyor musunuz? Kurs beklentilerinizi karşılıyor mu gibi sorular var. Ben bunları onayladım arkadaşlar. Kaydet ve devam et diyorum. Bakın kaydet ve devam et bazı arkadaşlarda gözükmüyor. Bakın gördüğünüz gibi sayfayı aşağı doğru çekerseniz kaydet ve devamı görebilirsiniz arkadaşlar. Sayfayı aşağı doğru çektiğinizde kaydet ve devam eti görebilirsiniz. Ben burada kaydet ve devam ete e, bastım ve gördüğünüz gibi burada sertifikayı al durumuna eriştim. Burada gördüğünüz gibi pratik testini arkadaşlar e, direkt atla demişim. Bunu daha sonra detaylı bir şekilde geleceğim. Tüm eğitimi e, dinleyeceğim. Tüm eğitim hakkında notlarımı alacağım. Takıldığım bir yer olursa bunları tekrar tekrar inceleyeceğim ve eğitimi gerçekten öğreneceğim arkadaşlar. Bunu örnek olarak size belirttim. Çünkü e, burada sertifikayı nasıl alacağınızı ve sertifikadaki isim soy ismi nasıl güncelleyeceğiniz hakkında bilgi vermek için size bunu yazdım arkadaşlar. Bunu videosunu çektim arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi burada sertifikayı al kısmında e, sizin artık bu ibare geldiğini görebiliyorsunuz. Bakın burada sertifikayı al yazıyor. Yani siz artık bu mertebeye eriştiniz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi yüz yirmi yedi tane ders varmış ve ben bu yüz yirmi yedi dersin tamamını tamamlamışım gibi bir ibare var arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Yani burada belirttiğim gibi bir tane derste bile mavi tik yoksa arkadaşlar burada sertifikayı al butonu açılmayacaktır. O dersi de bulup mavi tiki atmanız lazım. Pratik testleri veya ödevler varsa onları atla demeniz lazım. Daha sonrasında sertifikayı al dediğinizde arkadaşlar gördüğünüz gibi sertifikanız geliyor. Hayırlı olsun diyebiliriz. Burada farklı detaylar var arkadaşlar. Şimdi sizlere onları göstermek istiyorum. Bakın burada sertifika numaranız var. Bu çok önemli bir detay arkadaşlar. Sertifika numaranızı C V'nize ekleyebilirsiniz. Bu sertifikayı aldığınıza dair size özel bir numara arkadaşlar. Bu da sertifikanızı aldığınıza dair bir link. Yani bu sertifikayı sizin aldığınız, ee, size özel olan bir link şeklinde düşünebilirsiniz arkadaşlar. Burası da referans numarası. Burası bitirme sertifikası, kursun adı, detayları, eğitmen adı, soyadı. Burada da sizin ad soyadınız gözüküyor arkadaşlar. Burada da tarih, uzunluk gibi detaylar var. Buradaki Detay da şurada belirtiliyor arkadaşlar. Şuradaki detayı hemen söylemek istiyorum. Yukarıdaki sertifika şu kişiye aittir. Eğitim e, eğitmen Burak Sürme'dir. İş sağlığı ve güvenliği sertifikası eğitimiymiş ve e, bu tarihte alınmış gibi detaylar var arkadaşlar. Şimdi buradaki sertifikayı indirebilirsiniz arkadaşlar. Sertifikayı P D F olarak da indirebilirsiniz. Görsel olarak da indirebilirsiniz ya da paylaş diyebilirsiniz. Bunu LinkedIn'da ya da sosyal medyada paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Bunun dışında örnek veriyorum. Ee, şimdi farklı bir soru daha geliyor bizlere. bizlere. Ee, sertifikadaki adım soyadım hatalı. Yani ben burada e, Udemy'ye kayıt olurken sadece adımı yazmışım ya da sadece e-postamı yazmışım. Dolayısıyla Udemy tarafı adımı soyadımı algılamamış. Buradaki sistem algılamamış. Ben burada adımı soyadımı nasıl doğru bir şekilde sertifikama yazdırabilirim? Arkadaşlar burası çok önemli. Şimdi sizlere bunu göstermek istiyorum. Burada gördüğünüz gibi sertifikanızı güncelleyin linki var arkadaşlar. Burada doğru adınız veya tercih ettiğiniz dil ile sertifikanızı güncelleyin butonu var arkadaşlar. Ben buradaki butona basıyorum. Bakın sertifikamın dilini değiştirebiliyorum. Yani sertifikamı Türkçe değil İngilizce de yapabilirim. Farklı bir dilde yapabilirim arkadaşlar. Ee, burada adınız soyadınız yazıyor. Eğer hata varsa diyor profil adınızı güncelleyin. Yani bu linkten burayı güncellerseniz sertifika adınız da güncellenir, soyadınız da güncellenir gibi bir ibare var. Ben burada profil adınızı güncelleyin linkine tıklıyorum. Örnek olarak benim adım soyadım hatalı yazılmış. Ben burada profil adını güncelleyin kısmına basıyorum. Bakın beni buraya atıyor arkadaşlar. Burada ad soyad kısmı yani profil adı kısmı gördüğünüz gibi profilinizi size atıyor. Burada adınızı soyadınızı yazıyorsunuz gibi e, bunu, bunun dışında e, sosyal medya hesaplarınızı yazmanıza ihtiyaç yok ama dilerseniz yazabilirsiniz arkadaşlar. Daha sonrasında kaydet diyorsunuz. Geri tuşuyla geri geliyorsunuz. Buradan da değişikliği kaydet diyorsunuz arkadaşlar. Değişikliği kaydet dediğinizde sertifikanız yeniden güncelleme alıyor. Sertifikanızı hazırlıyoruz gibi bir güncelleme geliyor ve bu işlemin birkaç dakika sürebildiğini söylüyor. Bir dakika sonra genellikle size sonucu veriyor arkadaşlar. Buradaki bir dakika işlemden sonra buradan e, sayfayı güncelleyebilirsiniz. Buradaki sayfayı güncellediğinizde arkadaşlar gördüğünüz gibi sertifikanızın doğru hali gelecektir. Burada adınız soyadınız doğru yazacak. Burada adınız soyadınız doğru yazacak. Burada adınız soyadınız doğru yazacak arkadaşlar. Yine sertifika numaranız, sertifika U R L'iniz, e, sertifikanızın adı, hangi eğitimi aldığınıza dair e, gibi detaylara erişebileceksiniz. Yine sertifikanızı buradan indirebilirsiniz. P D F olarak ya da görsel olarak ya da paylaş yapıp bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu şu an anlattığım Detay tamamıyla e, Udemy'nin web tarafı, yani bilgisayar tarafı. Bilgisayar tarafında bu işlemleri bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani bilgisayar tarafında siz sertifikanızı güncellemek isterseniz ya da kursunuzun e, sertifikasını almak isterseniz burada size belirttiğim adımları yaparsanız bu işlemleri yapabilirsiniz. E, sertifikanızı elde edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bir de e, mobil tarafı var. Mobil tarafta siz nasıl sertifikanızı alırsınız, nasıl sertifikanızı güncellersiniz, buna bir değinmek istiyorum. Arkadaşlar, mobil tarafta eğer sertifikanızın adını soyadını güncellemek isterseniz, yani sertifikanızda isim soyisim hatalı girilmişse siz bunu güncellemek isterseniz arkadaşlar bunu uygulamadan yapamıyorsunuz. Bakın, özellikle belirtiyorum, uygulamadan sertifikanızı alabilirsiniz ama sertifikanızı e, adını soyadını uygulamadan değiştiremiyorsunuz. Yani Udemy uygulamasında sertifikanızın adı soyadı kısmını değiştiremiyorsunuz. Bunu nerede yapabilirsiniz? Bunu web tarafı, bunu web tarafında, yani tarayıcı tarafında yapabilirsiniz. Bakın ben şu an e, örnek olarak ben Apple kullanıyorum. Apple'da tarayıcıya girmişim. E, daha sonrasında udemy nokta com yazmışım. Bunu aramışım ve Udemy'nin sitesine girmişim. Bunu telefondan yapmışım arkadaşlar. Ee, daha sonrasında gördüğünüz gibi buradaki e, <clears throat> buradaki e, üç tane üç tane göstergeye basıyorum arkadaşlar. Gösterge paneli burası. Buraya tıklıyorum. Gördüğünüz gibi bana bu panel açılıyor. Öğrenim içeriğime basıyorum. Öğrenim içeriğimden hangi kursu e, seçiyorsam, hangi kursu satın aldıysam arkadaşlar o kursa tıklıyorum. O kursa bakın, kurs içeriğinde tüm eğitimin içeriği mavi tikli olmalı. Yani tüm dersler mavi tikli olmalı o arkadaşlar. Burası önemli. Tüm dersleriniz mavi tikli ise genel bakış kısmına geliyorum. Genel bakış kısmından bakın en aşağıda kursun detaylarında Udemy sertifikası yazıyor. Yani siz eğer burada kurs içeriğinin hepsini, tüm dersleri mavi tikli yaptıysanız, yani tüm dersleri mavi tik aktif ettiyseniz genel bakış kısmında Udemy sertifikası alanı açılacaktır. Buna bastığınızda arkadaşlar sertifikanızı bu şekilde görebilirsiniz. Ben buraları gizledim. E, çünkü burada şahsi detaylar olduğu için sizin görmeniz doğru olmayabilir. Burada sertifikanızı görebileceksiniz arkadaşlar. Yine buradaki sertifikayı indir yapabilirsiniz. Hem görsel olarak hem P D F olarak indirebilirsiniz. Buradan da paylaşabilirsiniz. LinkedIn'dan, WhatsApp'tan dilediğiniz e, alandan paylaşabilirsiniz. Bakın burada sertifikanızı güncelleyin kısmı da var arkadaşlar. Biz şu an neredeyiz? Biz şu an uygulamada değiliz. Mobil telefonda, mobilde E, tarayıcı kısmından sertifika adını da güncelleyebiliriz. Bunu da belirtmiştim. Gördüğünüz gibi sertifikanızı güncelleyin kısmı var. Doğru adınız veya tercih ettiğiniz dille güncelleyebileceğinizi söylüyor. Burada e, buna tıkladığınızda arkadaşlar gördüğünüz gibi bu alan açılacaktır. Burada dil bu şekilde kalabilir. Dilerseniz değiştirebilirsiniz. Profil ad soyad kısmını tıkladığınızda sizi buraya atayacaktır. Adınızı soyadınızı doğru bir şekilde girersiniz, kaydedersiniz, geri tuşuyla geri gelirsiniz. Burada değişikliği kaydet dersiniz. Daha sonrasında sertifikanızı hazırlıyoruz ibaresi tekrar çıkacaktır. Sonrasında bir dakika sonra sayfayı yenilediğinizde sertifikanız doğru bir şekilde gelecektir arkadaşlar. Bu şekilde mobilde de siz sertifikanızı güncelleyebileceksiniz arkadaşlar. Sertifikanızın ad soyadını bu şekilde güncelleyebilirsiniz. Bunu hem ee, bilgisayarda hem de telefonda yapabileceğinizi belirttim. Gördüğünüz gibi bu tür işlemleri yapabilirsiniz. Ee, Udemy'nin uygulamasında eğer isim soyisim değiştirmeyecekseniz arkadaşlar, direkt kursun tamamını bitirdiğinizde, yani mavi tikleri bitirdiğinizde, hepsine mavi tik attığınızda sertifikanızı direkt olarak alabilirsiniz. Hem P D F olarak hem görsel olarak. Ama kurs adınızı değiştirmek isterseniz, yani kayıt olduğunuzun kursun e, kısmında, sertifika kısmında sizin adınız soyadınız hatalı yazılmış ise ya da sadece Gmail adresiniz yazıyorsa e, burada gördüğünüz gibi siz e, telefondan tarayıcı kısmından, yani Google'a giriyorsunuz. Google'dan da burada udemy nokta com diyorsunuz arkadaşlar. Buradan kendi hesabınıza giriyorsunuz. Öğrenim içeriğine geliyorsunuz. Kursunuzu seçiyorsunuz. Kurstaki kurs içeriği tüm e, dersler mavi tikli ise genel bakış kısmından Udemy sertifikasına basıyorsunuz. Buradan da sertifikanıza erişiyorsunuz. Daha sonrasında sertifikanızı güncelleyin kısmına basıyorsunuz arkadaşlar. Buradan da sizi şuraya atıyor arkadaşlar. Sizi buraya atıyor. Ee, buraya atıyor arkadaşlar. Profil adınızı güncelleyine basıyorsunuz. Sonrasında ad soyad kısmınızı doğru bir şekilde girip kaydet diyorsunuz. Geri geliyorsunuz. Buradan da değişikliği kaydet diyorsunuz. Ve bir dakika sonra sertifikanız bu şekilde hazırlanıyor olacak. Daha sonrasında doğru bir şekilde sertifikanız güncellenmiş olacak. Burada ad soyadınız doğru yazacak. Ad soyadınız doğru yazacak gibi şekil e, gibi e, detaylarla e, karşılaşacaksınız arkadaşlar. En sonunda sertifikanızın güncel halini alabileceksiniz. Bunu stajyerinize, kurumlara, dilediğiniz yere e, verip sertifikanızı kullanabileceksiniz. Sertifika aldığınız her detayı arkadaşlar C V'nize eklemenizi öneririm. Sertifikalar çok değerli detaylar. E, firmalar özellikle iş başvurularında bu tür detaylara dikkat ediyor arkadaşlar. Burada hem sertifikayı aldığınıza dair bir detay olacak hem de bu eğitimde e, ya da bu konuda bilgi sahibi olduğunuza bir detay olacak arkadaşlar. Bunları yapmanızı öneririm. Eğitimde ve kariyerinizde sizlere başarılar dilerim.